Ya yok. Dörtlüğü yakmamış, bir şey yakma, bir anda frene çakıyor.
Bu arada dün şeyleri izledim. Bir ara boş vaktim vardı. Yabancı motor kazalarını izledim ama normalde onlarda çok böyle artı 18 görüntüler var yani. Hani izleyemiyorum onu, anladın mı? Yayında izleyemiyorum. İzlesem çok fena şeyler var.
Gel buraya gel. Gel sopayla mı geliyor?
O siktir. Bu arada motor alacağım deyince dünyanın tepkisini almışım. Anama babama da yazmışsınız. Anasını satayım, herkes beni arıyor. Sakın ha diye. Ya ulan bir motor zevkimiz vardı.
Ya yok. Ne yapıyorsun sen ya? Hayır, dörtlüğü yakmamış, bir şey yakma, bir anda frene çakıyor. Ne?
Dörtlüğü yaktı, yanıyor. Ben
Şimdi yaktı, şimdi yaktı.
basmadan kapıyı dört.
Kamera kaydı. Bak kamera kaydı var. Şimdi.
Dur lan bakacağım. Bu arada virajda da adam indirmezsin ya.
Ya yok. Ne yapıyorsun sen ya?
Nereye
Kamera kaydı var. Ben sesimi çıkardım. Aynadan bana baktı, dörtlüğü yaktı.
Neyse tamam, sen haklı ol abi. Boş ver şunları yap.
Eşek herif ya.
Sen haklı ol abi. <laughs> O geçen gün izlediğimiz bir şey vardı ya, hani bir kadın motorcunun üstüne kırıyordu. Onu konuştum mu ben? Dava açmış galiba hepsine. Hem kadına hem o orospu çocuğu falan deyip inene herkese dava açmış. Burada sıkışını hissediyorum ve kendimi kaçabileceğim bir tarafa çekiyorum.
Ne yapıyorsun dayı?
Orada araba az önceki olayı da 25 dakika anlatmazsın ya.
Sinyalin yok, bir şey yok, bir anda atlıyorsun önüme. Ondan sonra da yürü lan diyorsun. Pardon diyeceğine yürü lan diyorsun. Yol boş diyor ya.
Egzoz sesi benden çıkmış gibi oldu. Ne oluyor lan? Bu o değil mi ya? Bu o değil mi o? Aynen. Şu an acelesi var. Arabayı da vurmuş bir yere bak. Arkasını fena vurmuş. Bu arada şu arabada harbiden bir anormallik var. Çünkü çok aceleci bak. Herkese korna çalıyor. Yine korna çaldı.
Bir durum vardır belki.
Biraz sakinleşsene moruk. Plakası da yok bu arada. Vallahi bak bir şey var bunda. İçeridekileri çekmem yok mu? İçeride gözlüklü bir abimiz var. Lan lan lan! Ne yapıyor?
Oğlum bak adam sıkıntılı diyorsunuz. Herif abuk subuk araba kullanıyor. Girmeyin işte motorla yakınlarına ya. Belli ki bir durum var ya. Sağa kıracak bir şey olacak. Ezecek anasını satayım.
Bir hayvan hayvan hareketler yapma ya. Aptal. Abi yapmayın işte. Ne yapıyorsunuz kanka? Yapmayın ya.
He.
Çabuk çık kanka. Vallahi çık ya.
Tamam. Kaydı alan bizim gibi düşünüyor. Hayır oğlum, motorcu kamerayı alan onu demiyor aslında. Diğer motorculara kızıyor şu an.
Çekilseniz abi adamın önünden. Bak.
Ananı koyayım senin ya. Hızlı mıyım? Yo, hızlı değildim. Bakmadın ama aynaya. Dikkat etmek lazım ya. Hızlı değildim ki ben. Normal gidiyorum.
Abi kendini sola atarken burayı motorcular çok kullanıyor. Bir bak sola. Az daha giriyordum sana, haberin olsun.
<laughs> Reisteki var ya rahatlık kimse de yok. <laughs> Oha.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Manyak herif ya. Bu kadar olmaz bir insan ya. Az daha vuruyordu.
Aa burada kavga var.
Oğluna bak. Geçirmiyor da yavşak. Ne yapıyorsun lan? Ama oğlum seni bekle. Belanı. Heh, gir oraya aynen gir gir. Heh. Gir sen gir. Önüne de geçemiyorum. A**ına makas atıyor. Ama koydum seni. Bak. Koy. Gel buraya gel. Gel. Gel sopaya al sopayı. Ege tamam, Ege tamam. Gel buraya gel. Gel sopayla mı geliyor? Aman. Arabaya bindir bunları.
Sopayı da aldı geri amına koyayım.
Ege tamam, Ege tamam, Ege tamam kardeşim. Bin git arabana. Arabasını s**tim. Gel gel.
Ne yapıyorlar bunlar otobüste ya?
Oha. Ben anlamadım ne olduğunu bu arada. Otobüsteki bir elmel mi salladı birine?
Geldi. Bak buna var ya. Bak. Tamam.
<laughs> Şu ayna var ya. Ona bak. Ayna. Amına kodum. <laughs> Bir daha izleyeceğim ya.
Geldi. Bak buna var ya. Bak. Tamam.
<laughs> Yok, Türkiye değil burası.
This is the future.
Evet. Aklıma şey geldi ya. O bir tane vardı ya, kola şişesi atıyor motorlu. Gidiyor dalıyor, sonra bıçak çekiyor herif. Ya ben hatalısına hatalısına bakmıyorum arkadaşlar artık. O hatalıymış, o haksızmış falan. Ben duruma bakıp gülüyorum amına koyayım. Neyin hatası? Sanki burada hatalıyı konuşunca yarın herkes hatasız mı oluyor? Neydi o videonun adı ya? Ne bir şey diyordu o. Bir repliği vardı onun. Chat, few few. <laughs> Few few. Few few yazdım, çıkmadı amına koyayım. Few few motor. Few few. View view. Amına koyayım, direkt biz çıktık ya.
Vuyu vuyu.
Geliyordu çünkü kavga esnasında mikrofon adam bıçak çekince ve videonun kapağında gördüğünüz gibi bir kavgaya karıştım. İtişme kalkışma gibi oldu. Adam bıçak çekince böyle titriyordu artık heyecandan. Ben de tabii ki de
Few few.
Pourquoi tu jettes? Yo, ne yapıyor lan?
Amına koyayım, tam dayaklık harbiden ya. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama yani.
Oh yo, ne yapıyor lan bu? Tu fais quoi là? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Pourquoi tu jettes? Hein? Pourquoi tu jettes? Pourquoi tu jettes ta canette?
Qu'est-ce qu'il y a?
Vas-y, bouge, bouge, casse-toi, casse-toi. Casse-toi. Vas-y, casse-toi. Oui, yo, oui, yo. Ah. Qu'est-ce que tu fais, toi? Viens là, viens. Kodum çocuğu. Qu'est-ce que tu fais?
<laughs> Çok, tepki çok komik ama ya. Amına koyayım. Yani o ara ara Türk damarı atıyor ya böyle.
Qu'est-ce que tu fais, toi? Viens là, viens. Kodum çocuğu. Qu'est-ce que tu fais? Tu fais quoi?
<laughs>
Vas-y. Ananı s**eyim bıçak.
Ya gülüyorum ama yanlış anlamayın yani hani. O yükselişler, o bıçağı görünce geri çekiliş falan komik yani. Trajikomik. Ananı sikeyim. <laughs> Kaç kaç.
Adam bıçak çekti ananı.
<laughs> Kötü olay ya.
Geliyorum bilmiyorum.
Ben de çok sinir oldum o dingile harbiden yani. Hem kendi bulaşıyor. Abi ne kadar kötü de olsa ben 7-17'den sonra koptum. Ha bu eski diğer video ya bu. Kaskı abi öyle demeyin bak. Ariyetten de geçirmeyin amına koyayım. Yani biri bıçak çektikten sonra neyin sidiğini şeyini yapıyorsun? Hani o R mi yapmış olacaksın oğlum? Bir tane canınız var lan. Manyak mısınız? Millet sizin gibi değil ki oğlum. Millet sen ben gibi değil ki. Kaybedecek bir şey yoksa herifin ne olacak yani? Hani siktir git topukla git yani artık. Anlıyorum gençsiniz kanınız kaynıyor falan ama gerek yok kuru delikanlına. Delikanlı olsa adam bıçak çekmez zaten öyle düşüneceksin. Yedi canlı değilsiniz doğru söylüyor. Millet delirmiş artık yani kimseye bulaşmayın oğlum. Az önceki motor mevzusunda da öyle. Korna bastı bilmem ne yaptı gel tamam belki içinden şey diyorsun hak ediyor. Ben bunu bir temiz döveyim ben de yıllarca dedim. Ama sonu bir yere gitmiyor anladın mı? 9 canlıyız abi. Aynen kardeşim yüceleşme. <laughs> 9 canlısın. Yapmayın öyle şeyler oğlum. Ananızı babanızı düşünün ya. Ben artık hiç olaylara öyle bakmıyorum. Delirmiş millet. Herkesin cebinde abi Türk müsün?